Slenderman'in bilmediğiniz gerçek hikayesi. Slenderman'in gerçek bir hikayesi varmış. Baso kardeşim yapmış.
Varoluşundan itibaren yüzlerce, hatta on binlerce gizemli olaya ve karaktere ev sahipliği
İzlesene amına yok, izlemeyeceğim oğlum, sana mı soracağım izleyeceğim şey ya.
yapmış internetin klasikleşmiş, neredeyse herkesin bildiği, hatta büyük bir bölümünün çocukluk travması haline gelmiş bir karakter var. Evet, doğru bildiniz. Slenderman'dan bahsediyorum.
Bırakın, tipi de korkunç harbi ha bunun.
Oyun yapılmış, alternatif hikayesi yazılmış, popüler dizilere, filmlere daha da fazlası Minecraft'ta bile konu olmuş, hatta ve hatta internette varoluşundan önce eski Mısır hiyeroglifleri ve Alman yazıtlarında sözü geçen, Amerika'da doğrudan onun adının geçtiği iki gizemli cinayet vakası olan gizemli bir yaratıktan, bir karakterden bahsediyorum.
Aleykümselam. Küçükken altıma sıçardım ya.
Uzun ince bir vücuda sahip olan, takım elbise giyen, bembeyaz, suratsız bir yüze sahip olan ve 1900'lü yılların başında ABD, Rusya, İngiltere'de yaşanan yüzlerce kaçırılma olayına konu olmuş Slenderman'dan.
Baksana şuna amına koyayım. Ya ben şu an korkmuyorum da.
Sahiden bu karakterin hikayesi geçmişte yaşanmış trajik olaylara mı dayanıyor? Kurgusal bir hikaye olarak bilinen Slenderman'in gerçek bir hikayesi olabilir mi? İlk olarak ondan nerede bahsedildi? Tarihi antik çağlara mı, 1900'lü yıllara mı, yoksa günümüze mi dayanıyor? Ben Başo. Hazırsanız başlayalım.
Hadi bakalım. Gerçek değil. Tabii gerçek değildir ya. Gerçek olabilir mi oğlum böyle bir şey ya?
Merhabalar, videoya geçmeden önce
Şeye benziyor. Damatecosita. Ah, ah. O var ya o kurbağa. Onun siyah hali.
ufak bir ricam var. İnanın bu ricaları yapmaktan ben de nefret ediyorum ve her kaydedişimde utanıp sıkılıyorum. Ama gerçekten like, abone hatırlatması yaptığım videolarla hatırlatma yapmadığım videolar arasında çok ciddi bir fark var. Ve kanalı izleyenlerin %52'si kanala abone değiller.
Dikkate alın.
O yüzden video hoşunuza giderse lütfen beğenin.
Abone olun. Bak.
Abone olun ve yorum yapın. 300.000 aboneye çok az kaldı. Ayrıca şu an elimde birkaç creepypasta videosu daha var. O yüzden bu videoya atılan like'lar yeni creepypasta videolarının gelmesini hızlandıracak ve beni gerçekten çok mutlu edecek.
Şöyle yapalım.
İyi seyirler efendim.
Eyvallah kardeşimin.
Slenderman'in bilinen ve ilk yazılan hikayesi aslında 1900'lü yılların başına dayanıyor. Almanya'daki bazı savaş bölgelerinde askerlerin sık sık kaybolduğu ve kaybolan askerlerin kaybolmadan
Bu da bir şey, ağacın gövdesi o ya.
önce uzun, suratsız, ince ve takım elbiseli bir şeyi ara ara gördükleri söylediği kaydediliyor.
Değil mi? <laughs>
Kaçırılan askerler uzun süre bulunamadıktan sonra genelde ormanların derinliklerinde tanınmaz bir hale gelmiş bir şekilde ağaca bağlı bir biçimde bulunuyorlar. Zaman ilerledikçe 1900'lü yılların ortasına gelindiğinde ise bu
Bu bilerek çekilmiş gibi. Baksana oğlum, çocuk çok sinirli bakıyor zaten.
söylentiler konum değiştiriyor ve takım elbiseli ince uzun adam efsanesi Almanya'dan Amerika'ya ve Kanada'ya gidiyor.
Bunlara benziyor çocuk.
Bu iki ülkede 1900'lü yıllarda ormanlarda kaybolan çocuk ve gezginlerin sayısının artışı kayıp çocukların ve gezginlerin ailelerini ormanı araştırmaya itiyor ve kaybolan çocuklarını arayan ailelerin de zaman içerisinde kaybolmaya başladığı kayıtlara geçiyor.
O dönem ormana giden kimsenin dönmediği tüm halk arasında konuşulurken bazı insanlar, çocuklar ve gezginler ormandan canlı bir şekilde dönüyor ve kayboldukları süre içerisinde nelerle karşılaştıklarından bahsediyorlar.
Bak şey çok ses az açayım. Şey çok fullledim sesi. Şey çok korkunç mesela. Issız bir yerde bu şeyi görmek, Slenderman'ı görmek korkutur insanı. Yoksa aslında baktığı zaman korkunç bir şey değil. Böyle gözünde bir şey oluşturuyor. Yüzü yok ya bir de bence yüzünün olmaması biraz şey yapıyor. Düşünsene sokağa çıkıyorsun simsiyah upuzun takım elbise. Sana böyle uzaktan sabit bakıyor. Altıma sıçarım.
Hepsinin ortak noktası uzun, suratsız, ince ve takım elbiseli bir adam. Herkese farklı
Bu arada evet ben de ormanda ne çıkarsa çıksın altıma yaparım yani. Orman zaten başlı başına korkunç bir yer amına koyayım.
davranan bu varlığa Slenderman adını veriyorlar. Çocuklar ormanda veya ailelerinden uzak bir parkta oyun oynarken Slenderman'in onlara arkadaş canlısı bir şekilde yaklaştığını, onların güvenini kazandığını, ardından onları çeşitli bahanelerle ormana çektiğini söylüyor.
Baksana yine amına koyayım. Aleykümselam.
Yetişkinlerse ince, uzun, bembeyaz yüzlü takım elbiseli bir adamın normal hayatlarında sık sık çevrelerinde gözüktüğünü ve gittikçe bu ani varoluşların sıklaştığını, onları gittikçe paranoya haline soktuğunu söylüyorlar.
Eyvallah. Kemal.
Paranoya ve rahatsızlık hisleri arttığındaysa bu takım elbiseli adamın onlara daha fazla yaklaştığını ve sonunda onları ormanın derinliklerine kaçırdığını söylüyorlar.
Pasta bize yalan amına.
Slenderman'in çocuklara ve yetişkinlere yaklaşma tarzı farklı olsa da sonları aynı. Ormana kaçırdığı kurbanını genelde bir ağaca asıyor ve yavaşça hayatını kaybetmesini sağlıyor.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Slenderman efsanesi o dönemde araştırıldığında kaçırılan tüm yetişkinlerin tek bir ortak noktası olduğu ortaya çıkıyor. Hepsi çocukluğunda veya hayatlarında çok büyük travmalar yaşamış insanlar.
Ha, bak psikolojik problem.
Ve söylentilere göre bu travmalar onlara Slenderman tarafından yaşatılmış. Yıllar boyu efsanenin kulaktan kulağa yayılması Slenderman'e ve ormanın derinliklerine olan merakın artmasına sebep oluyor ve tarihler 1900'lerin ortasından sonlarına geldiğinde fotoğraf makinelerinin, video kameraların popülerleşmesi sonucu macera arayan gençler, yetişkinler ve çocuklar daha sık ormana gidip Slenderman'i bulmaya, onu kaydetmeye çalışıyorlar.
Baksana tipe. Ormanlara gidiyorlar. YouTube şeyi gibi.
Ve söylentilere göre Slenderman rahatsız edilmeye başlandıkça daha agresif bir hal alıyor. Artık insanların evlerinde, bahçelerinde, iş yerlerinde
Baksana şuna amına koyayım. Böyle düşünseniz oğlum. Sabah kalkıyorsunuz Amerika. Sabah kalkıyorsunuz. Amerika'da villanda portakal suyunu yudumlarken aha böyle bir şey geliyor.
başlandıkça daha agresif bir hal alıyor. Artık insanların evlerinde,
Böyle psikopat katiller vardır bu arada ha. Bunun kılığına girip katil falan olan vardır amına koyayım.
bahçelerinde, iş yerlerinde, okullarında gözüküyor. Daha sinsi davranarak kendini fark ettirmeden kurbanlarını izliyor. Onları kaçırana kadar kimsenin kendisinden haberi olmamasını sağlıyor. Kimsenin elinden kaçmamasını ve hikayenin daha fazla yayılmamasını istiyor. Kurbanlarının mental sağlığını mahvedene kadarsa onlara asla dokunmuyor.
Kaçırdığı kurbanlarını eskiden ağaca bağlayan Slenderman 90'lı yılların sonuna geldiğinde artık arkasında hiç iz bırakmıyor.
O ne la? <laughs>
Kurbanlarını sadece yalnızlarken kaçırıyor. 90'ların sonunda yaygınlaşan fotoğraf makineleri ve video kameralarsa onu gördüğünde birden bozulmaya başlıyor. Yani aslında onu kanıtlamaya yarayacak, teorik olarak incelenmesini sağlayacak da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Daha kötüsü Slenderman artık bazı çocukları kaçırmak yerine onları kendine bağlı hale getirip emrine alıyor. Onları kendine elçi yapıyor. 31 Mayıs 2014'te Amerika'nın Wisconsin eyaletinde 12 yaşındaki iki küçük kız arkadaşlarını ormana götürüyor ve bıçaklarla onun canını almaya çalışıyor.
Allah Allah. Elçi miymiş bunlar?
Fakat arkadaşları kaçmayı başarıyor. Yine aynı yıl 6 Haziran tarihinde 13 yaşındaki bir kız çocuğu mutfaktaki annesini Slenderman'in
Ha annesiymiş dedim, bu nasıl 13 yaşında?
elçisi olduğunu iddia ederek bıçakla saldırıyor ama şükürler olsun ki bu kızın annesi de hala hayatta.
Allah Allah.
Bu eylemleri yapan bu üç kızsa Slenderman'le ilgili hiçbir şey söylemiyorlar.
Psikolojik problem bunlar.
Ve ne yazık ki bu Slenderman'le ilgili en kötü şey değil. İşin asıl korkunç kısmı onunla ilgili hiçbir şey bilinmemesi. Tüm bunları niye yaptığı, motivasyonu, ne istediği, nereden geldiği, zayıflıkları ve gücü. Her şey sadece onun elinden kaçmayı başarmış birkaç insanın bildiklerinden ibaret. Çünkü o iletişim kurmuyor ve tarihte onunla ilgili hiçbir şey yazılmamış.
Çünkü öyle bir şey yok amına.
Ya da yazılmış mı? Yılların geçmesi ve internetin popülerleşmesiyle beraber bu efsane internette de var oluyor.
Aleykümselam.
Pek çok forumda, sosyal ağda Slenderman'den bahsediliyor ama kimse orijinal hikayeyi, onun nereden geldiğini ve nereden çıktığını bilmiyor. Hadi ama siz de daha önce Slenderman'i duymuşsunuzdur. Peki gerçek
Bir şey diyeceğim, burada herkes duymuştur. Duymayan var mı aranızda? Herkes duymuştur yani. İlla ki duymuşsunuzdur. Aynen öyle.
hikayesini, nereden geldiğini biliyor musunuz? Her gizemli internet karakterinin bir hikayesi vardır. Smile Dog'un, Jeff the Killer'ın hepsinin bir başlangıç ve bitiş hikayesi vardır. Peki ya Slenderman'in? Bu noktada internetteki insanlar farklı kaynaklarda Slenderman'i araştırıyorlar. Ve en yakın tarihte İngiliz mitolojisinde Tree Man yani ağaç adam adında bir karakterin bu tanıma çok uyduğunu fark ediyorlar.
Ha.
Mitolojiye göre ince uzun bir vücuda sahip olan ağaç dallarına benzeyen bir varlık ormanın derinliklerinde çocukları avlıyor. Daha sonralar bu hikaye İngiltere'de ailelerin yaramaz çocuklarını korkutmak için söylediği bir efsaneye evriliyor.
Efsane.
Bu noktada insanlar tatmin olmuyorlar ve
Abi okuldayken okulumuzda bir çocuk kaybolmuştu. Böyle bir olay oldu, dönmüştü. Okulun üst katına çıkılması yasaktı. Biz de orada 3-4 arkadaş Slenderman var sanıyorduk. Üst kata gizli gizli çıkıp araştırmaya çalışıyorduk. Allah Allah.
Slenderman'i tarihte araştırmaya devam ediyorlar. Ve Roman mitolojisinde de Uzun Adam adında bir karakterin Slenderman ile çok benzer özellikleri olduğunu fark ediyorlar. Bu mitolojide ise uzun adamdan asilzade gibi giyinmiş uzun boylu adam siyahlar içinde duruyordu.
Allah'ım ya anne, bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Bulutlu bir gece yarısı karanlık gölgeler
Kim bu? Ne bileyim.
Hayırdır?
Hiko baba.
Bak konuşmuyor baksana. Manyak mısın?
üzerine çökmüş, yılanlar kadar uzun
Kitap gitti amına koyayım. Oğlum bir durun lan. <laughs> Hayırdır?
ve kemiksiz, kılıçlar kadar keskin binlerce koluna düşüyordu. Konuşmadı ama niyetini belli etti diyerek bahsediliyor. Daha derinlere gidildiğinde ise Alman gravürlerinde yine aynı tasvirle karşılaşıyorlar. Ama bir noktada her şey çok daha geriye, antik çağlara gidiyor.
Aa.
Milattan önce 3100'de Mısır'ın aşağı kısımlarında hiyerogliflerde bir hikayeyle karşılaşıyorlar. Bu hiyerogliflere göre Firavun'un mezarını soymaya kalkışan bir hırsız daha önce hiçbir hiyeroglif dilinde gözükmemiş, uzun boylu, birden fazla kolu ve dokungacı olan bir varlık tarafından korkutulup uzaklaştırılıyor. İnsanlar Slenderman adı verilen varlığın antik çağlardan beri dünyada dolaşan bir varlık olduğu düşüncesinden dolayı
Ama yani şimdi bu normal değil mi? İnsanların gözünü korkutmak için olması gereken zaten. Nedir amına koyayım?
Allah'ım ya. Anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Sakat eder adamı amına koyayım.
Kim bu? Ne bileyim. Hayırdır?
Bu sakat eder oğlum.
Bak konuşmuyor baksana.
Bu ne amına koyayım?
Manyak mısın?
Tövbe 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 tövbe.
iyice korkmuşken yeni bir şey daha buluyorlar.
Ganerli.
Daha eski. Milattan önce 9000'lere dayanan bir iz. Brezilya mağara resimleri.
Aa bak bak bak.
Slenderman'e ilişkin olduğu iddia edilen en eski referans.
Ama bir şey diyeceğim yani, bu zaten normal bir tanımlama değil mi yani hani? Korkutucu olsun ne olsun o zaman, dev gibi olsun, uzun olsun. Kolları büyük, bacakları büyük. Korkunç simsiyah bir şey işte.
Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Serra da Capivara Milli Parkı'nda bulunan bu resimler bir çocuğu elinden tutan garip bir şekilde uzun bir karakteri gösteriyor.
Tırmık da olabilir amına. Büyük bir çatal da olabilir.
Ama hikayeyle ilgili başka bir şeye atıfta bulunmuyor. İzler milattan
Oğlum bir durun ya.
önce 9000'e dayansa bile o dönemden bugüne onunla ilgili yine hiçbir detay bulunamıyor. Ama neden? Kimse mi? Bunca yıl kimse mi ona dair hiçbir detay öğrenememiş? Evet, öğrenememişler. Çünkü Slenderman'in gerçek hikayesi aslında bunlar değil.
Değil evet.
Merak etmeyin, anlattığım her şey doğru.
Bir oyundan çıkmadım oğlum bu ya.
Amerika'da yaşanan iki vaka dahil. Hepsi doğru. Ama Slenderman'in gerçek hikayesi farklı ve aslında 2009'a dayanıyor. 8 Haziran 2009 tarihinde Something Awful adlı forumda paranormal fotoğraflar yarışması düzenleniyor.
Heh.
Yarışmadaki amaçsa normal fotoğrafları montaj yolu kullanarak korkunç fotoğraflara dönüştürmek ve bunları paranormal forumlarda orijinal fotoğraflarmış gibi paylaşıp ardına bir hikaye yazmaktan ibaret.
Tamam.
Yarışmanın başlamasından 2 gün sonra ise gerçek ismi Eric Nutze olan Victor Surge isimli bir kullanıcı internetteki ilk Slenderman fotoğrafını paylaşıyor.
Tamam ya, adam edit yani işte.
Ardındansa yarışma kuralları gereği bu fotoğrafı 4chan'in paranormal kategorisinde, DeviantArt'ta ve Mythical Creatures Guide'da paylaşıyor. Ve ardına da bir Slenderman hikayesi yazıyor. Hikaye kulaktan kulağa önce 4chan'de ardından
Ya bir durun oğlum amına koyayım. Harbi yapmayın lan.
Amına koydunuz videonun ha.
Ardındansa tüm internette yayılmasından çok kısa bir süre sonra aşırı popülerleşiyor.
Slenderman nasıl dans ediyor?
Slenderman'in oyunu yapılıyor. Ardından bu oyunu başta PewDiePie olmak üzere
Aa, PewDiePie neydi lan? PewDiePie'yi bilir misiniz? Zamanında adam harbi çok kral adamdı ya. Korku oyunlarının kralıydı harbiden. Deli gibi oyun oynuyordu.
ünlü yüzlerce YouTuber oynuyor ki buna Orkun Işıtmak da dahil. Ardındansa hikaye bir kurgusal hikayeden ana kaynağı unutulmuş
Bir de şey vardı. Bıgış bıgışı. O adam vardı lan PewDiePie zamanında. Neydi o adamın adı? Bıgış bıgışı. LeBlanc oynuyordu sürekli. Bıgış bıgışı. Kimse bilmiyor mu lan? Bu adamı bir tek ben mi biliyorum ya? Siveşti ha, Siveşti, Siveşti. Adamı nasıl ya?
bir efsaneye dönüşüyor. İnsanlar zaman içerisinde bu hikayenin gerçekliğini tartışıp araştırmalar yapıyorlar. Kontrolsüz internet kullanan birkaç çocuksa meraklı internet kullanıcılarının yazdığı hikayelerden yola çıkarak kendilerini Slenderman'in elçisi zannediyor.
Ha.
Ve Amerika'da bahsettiğim iki talihsiz olay yaşanıyor.
Psikolojik bozukluk işte.
Yani ne Brezilya mağara resimleri ne de Mısır hierogliflerinin Slenderman'le bir alakası yok. Diğer mitolojik tasvirlerin de öyle. Her şey internette yaratılan kurgusal bir hikayenin zaman içerisinde yine internette gerçek kılınıp bir gizem haline getirilmesinden ve sonra bu gizemin çözülmesinden ibaret. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın efendim.
Slenderman gerçek bu arada, bizim köyde var.
Doğaüstü bir varlığın elçisi değilsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Fakat videoyu bitirmeden önce size bu videonun partneri
Ha. Kardeş eline sağlık, çok güzel video olmuş. Eyvallah, sağ olasın.